Herkese merhaba arkadaşlar, ben kaldıran Satpen ve bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator ikideyiz ve çok seksi bir arabayla karşı karşıya kalacağız şimdi. Çünkü Volvo galerisine girdim ve bundan önce altı ay önce falan yedi yüz altmışı incelemiştim. yedi yüz altmış dediğimden direkt zaten bir araba çıkarmış olabilirsiniz. O da Volvo'nun yedi yüz seksen modeli arkadaşlar. V N L altmış dört T yedi yüz seksen diye geçiyor. Bayağı hoş, bayağı güzel. Acayip hoşuma giden bir modeldi. A T S'de de çıkmıştı. Hatta bir ara A T S'de bunu yapsam mı mod olarak incelesem mi dedim ama E T S'ye geldikten sonra boş ver A T S'yi kim takar dedim. Arabayı satın alacağız ama satın almadan önce yapılandıracağım tabii ki de. Çok seviyorum şunun şu agresifliğini falan, suratını çok hoş yani, acayip hoş. Yani şu animasyon geç ya, çok bekletiyorsun. Yani. Ha şimdi. Ha gaza basınca diyor. Oh yeah. O kadranlarda bir detaysızlık var. Bana mı öyle geliyor? Size de öyle gelmiştir kesinlikle. Bir detaysızlık var yani orada. Lan. Of, sesi çok güzel ya. Şuna baksanıza.
Abi asil ya, asil yani gerçekten çok fena. Ne bakıp duruyorsun oğlum?
Gürültü gelmiyor değil mi?
Geliyordur belki, bilmiyorum, mikrofonu alıyorsa artık. Burada montaj yapıyor da arkadaş. Abi şu arabaya bak ya. Ben hasta oldum şuna. Şuradan şöyle yapayım. Şu an vuuu diye fan sesi geliyorsa bilin ki Melih'tendir bu. Beni suçlamayın sonra. Şunu şöyle yapayım. Şurada bir fotoğraf almazsam çok şey olacak yani. Razı olmayacak. Ya fotojenik kendisi. Baksan bak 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 bak. Şöyle bir tane Volvo logosu ile beraber alacağım. Efsane bir şey ya. Aman Allah'ım. Şunu açayım şimdilik. Gideceğimiz yer yol alacağız çünkü de. Şuradan bir yol alayım. Uzun zamandır taşımıyorum bir şey çünkü. Bir yük taşımak istiyorum. Özledim. Şuradayız. Ne taşıyabiliriz? Çok uzak. Ha, araba taşıma. İyi, araba taşıdın. İyi de gider buna. Temiz kullanacağım bunda. O direkt on dörde mi aldık biz? Nasıl vites kullandık? Amerikan vitesi mi bu ya? Gerçi Volvo A T S'den fırlama birazcık da. Ama iyi hızlandı yine. Oha, o nasıl bir korna lan? Ya şu işi yapamıyorlar. Şu korna işi niye yapmıyorlar ben anlamıyorum yani. Tamam, bir sonrakinden. Sesler güzel ama. Şu ışığı da açayım. Çok bulanık ya o kadran kısmı. Niye öyle? Böyle içeride buharlaşıp pisleşir ya camı. Onun gibi bir şey. Daha temiz olsun isterdim. yedinci viteste kalkarım abi ben. Of of of. Of. on dört alayım direkt. Maşallah var ya. Sese bak. Direkt on altıyı al. Abi bu yüz seksen falan görür herhalde. Çok rahat bir şekilde. Evet, son vitesteyiz. yüz elli ile uçuyoruz şu an. Ee, yüz yetmiş. Sağa gireceğim. Frenini deniyorum. Çok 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 başarılı bir freni var kesinlikle.
Hadi ilerleyin. Ha, kimse yok. Sağa gireceğiz. Yavaşlayacağım birazdan ama on yediyi aldım ben de o. Frenine güveniyorum işte bunda da. Çok güzel bir tır ya. Gündelik bunu kullanasım geldi yani, o derece güzel. Ben de ışıklarımı açayım. Araba geliyor, yetişir miyiz? Yetişiyoruz. Geniş geniş aldım hem de. Tamam, çok fazla oldu. on üç, on beş. Oh. Her tarafı donatılmış ya. Çekil. Kırmızı. Bak freni mis gibi ya. Mis gibi freni var. yedi ile başlayalım. Hadi hadi. Abiciğim anlıyorum, araba geliyor da. Çok boşluk vardı be. Ah, kurallara uyunca işte böyle birazcık da ne yapalım. Öf öf öf. Abi hiçbir tır bu kadar güzel olamaz ya. Ya şunun şu ön grili falan çok efsane. Hadi artık duruyor oradaki araba ya. Ya dışarıdan sesi çok daha güzelmiş kornanın. İçeride izolasyon olayı var, ondan dolayıymış böyle çok kötü duruyor içeriden. Dışarıda çok berrak sesi. Ah! Orada da kırmızı. Bunun önüne geçeyim, öyle durayım. Bunu beklemek istemiyorum çünkü. Nasıl olsa durabileceğim yani. Frenlerime güveniyorum. Lan lan.
Ops. Nereden döneceğim? Şu alayım da ben de rahatlayayım. Çıkayım şu dar alanlardan. Araç gelmiyor. Evet. Kaç kilometre acaba? Bir üç yüz elli falan civarında var galiba. İyi, on altı bin. Allah bereket versin. Yine bir dertli abimiz. Abi kolay gelsin. Nerede benim yük? O tarafta mı? Konuşuyormuş gibi yapıyor şu an. Lan. Sesler ne? Dışarıdan çok fazla ses var. Detaylı bir ses var yani. Hop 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 hop, dur dur dur. Şuna bak ya. Fren sesi falan da hoş dışarıdan. Oh yeah. Volvo mu taşıyoruz? Abi çok isabetli oldu ya. Çok güzel, harika oldu. Volvo ile Volvo taşımak güzel. Ya ben bu tıra aşık oldum. Harbiden şuradan da Volvo'larla bir fotoğraf. Bebeklerle bebek turu diyelim. Şuna bak. Mis gibi, mis mis. Şunu şöyle birazcık abartacağız. Çok fazla değil. Dengeler niye böyle dağılmış ya? Gece olduğundan mı acaba? Şöyle yapınca birazcık daha gündüze dönecek olay. Şimdi doygunluğu biraz verebilirim. Belki yapıştır. Geçelim. Ve yedinci viteste rahat bir şekilde kalkabiliyor yani. Bunca araba varken bile. Aradığım modlar aslında bunlar işte yani. Bu modlar için yaşanabilir. Oo, yalnız o gösterge sıkıntılı çalışıyor. Baksanıza siyah arkası böyle üstüne oturtulmuş gibi duruyor. Ve çalışan animasyon falan var mı? üç yüz kilometre civarıymış. Okey, fazla değil. Harika.
Göstergeler de var, animasyon. Gösterge diyorum. Kollarda var. Şuradan sağ yapalım. Hop, biliyorum. on üçüncü viteste zorlandı. O tarafı kurtarmışız. Tamam, çıktık. Keşke multiplayer'da bu tarz modlar oynayabilsek ama A T S'de gelince yakında oynayabiliriz yani. A T S için gelecek çünkü bu mod, biliyorsunuz. Böyle biraz on beş alayım. Tıkandı araç. Ondan sonra rahat rahat oynarız herhalde. İnşallah böyle cool bir şekilde gelir. Modifiye açık bir şekilde. Kısıtlamazlar. A T S oynamama sebeplerinden bir tanesi de bu aslında. Hiçbir şey yok yani. Yenilik böyle update'lerle, yeni yeni şeylerle doldurmuyorlar. Hala da E T S'ye daha çok bir şeyler yapmaya çalışıyorlar gibi geliyor. Ya da arka planda çalışıyorlarsa bile çok uzun sürdü çalışmalar. Ondan dolayı E T S'yi daha çok seviyorum yani, daha iyi. Skandinavya D L C'si ile beraber oyunu yenilemiş gibi bir şey oldum. Resmen E T S üç oynuyormuşum hissiyatına kapıldım yani. Bir haritanın değişmesi bu kadar etkiliyor oyunu gördüğünüz gibi. Ama A T S aynı yani, hep aynı. En son bir şey Arizona'yı falan getirmişler miydi? Öyle bir şey vardı, evet, Arizona. O kadar yani. Orada da kullanasım gelmedi nedense, bilmiyorum. Ben gireyim şu tarafa. Sesi kısayım. Çekilin. Volvo'lar geliyor burada. yedi tane Volvo var şu anda toplamda. Ay ben sizin kalıbınıza niye o kadar duruyorsunuz ya? Hadi. İki yolda kaptırdım, kimseye vermiyorum şu anda. Sakin sakin dönelim. Hadi ama. Ya çok yavaşlattı beni. İçeride açayım sesi de. İçeride duyalım bunu.
Hadi bağır bağır bağır. on iki. Abla belini oynatıp duruyor böyle hop. Otobüste na- nasıl basıyorsa. Çok uzun zaman oldu benzin almayalı. Hala da alamıyorum. Hadi on yediye alayım. Rahatla biraz. Hızlıca varacağız zaten düz bir yolsa. Şuradan gireyim. Kamera mı sallanıyor? Ne oluyor lan? Sallanma. Orada kaç ton acaba bu kadar araba? En az bir on, on dört falan vardır herhalde. on tonmuş. Hafifmiş ya. Ben iki tondan falan hesapladım her birini. Altı araç var, on iki dedim. Bir de üstüne trailerla beraber on dört vardır dedim ama hafifmiş bayağı. Pamuk taşıyoruz resmen. Çekilin. Çekilin yolumdan. Ya hadi be, hadi C C ya. İlerlemiyorsun, beni burada bekletiyorsun. yüz elliden yüz yirmiye kadar düştüm yani. Bak, önüme giriyor bu da. İç tasarım çok güzel değil mi? Baksanıza şuna. Kolamızı hiç yudumlamayacağız mı? Orada kalem vesaire var. Tuş animasyon var mı acaba? Yok. Tufu. <laughs> Tükürdüm. Lan.
Evet, hızlıca varacağız demiştim size. doksan kilometremiz kaldı. Az önce iki yüzdü. Ha, şuradan denize gidebiliyor muyuz? Gitsek çok iyi olurdu çünkü de. V N L yedi yüz seksen diye de yazıyor içeride de. Neyse kapatayım, kafayı şişirdim. Hop hop hop, hayır. Oha, çarpsaydım bitmiştim orada. Evet, on sekizde zorlanmak üzere. Bak yine kapatıyorlar yolumu. Oraya giremem. Ama şuraya girerim. Çarptım mı acaba? Çarptım gibi gördüm. Oh yeah. Makas ata ata giderim ben buradan. Son yirmi kilometre. Şuradan da şöyle gireyim, öyle fantezilerim vardır benim. Arada yaparım şöyle. Bilmiyorum, girip çıkarım. <laughs> Dışarıdan onu, onu görmek isterdim kamerayla. Tüm tekerler mi böyle kalktı yoksa sadece ön taraf mı? Woohoo! Lan dur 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 yavaş. Bu sefer bu sefer ayvayı yedik ama. Şöyle anı görmek istiyorum sadece. E bu sefer kurtuluşumuz yok yani. Gitti araba. Gitti güzelim araç. <laughs> Ulan reklam filmi gibi oldu burası. Şöyle bir şunu verelim, seni bir aydınlatalım. Şöyle sabahmış gibi yani. Gece değil de. Şak. Bir de şöyle bir olay var. Hayır, bu tarafa. Evet. Hadi lan, birazcık daha yamulaydın iyiydi aslında. Evet, enteresan olmuş. Tüm tekerler kalktı. Ama kurtaramayız yani. Oo, wow, wow. Aa, toparlandı lan. Oha. Toparlandı. Çüş. Dur. Dur ben bir geçeyim abiler.
Bana müsaade edin, şuradan gireyim. Of of. Dur dur abicim, durun bekleyin. Olay var burada. Geçebilir miyim acaba? Dur sen de dur. Lan dur dur bu tarafa. Evet. Hayır. Aa, takıldı orası. Bir dakika. Tamam, dert etme abi, öder. Şirketimiz öder biz. Harika, çıktık. Süper. Orayı da trafiğe açtık. Eyvallah. Buradan döneyim. Onu kırmayalım. Bir sonrakine teslim edeceğiz. Yanlış girdim. Oha, yanlış girdim. Oradan dönerek toparlarım. Lan içeri gir, içeri gir. Bu taraftan gireceğim ben de. Getirdim Volvo'larınızı. Nerede teslim alıyorsunuz? Hadi. Ha, öyle diyorsun yani. Dur bir deneyeyim bakalım. Belki becerebilirim. Ya uğraşacağım yapıyorum da uğraşmak istemiyorum işte, olay orada.
Gayet iyi girdim gibi şu an. Hop. Kafası komple döndükten sonra toparlaması hep sıkıntı. Olmadı mı? Heh, aynen öyle. Oh mis mis. Çok da güzel oldu. Ayır bakayım dorseyi. İdare eder. yüzde otuz mu acaba? yüzde otuz olsaydı vasat falan derdi herhalde ya. yüzde sekiz nokta altı o kadar takla attık, iyiymiş. Evet, tırımız bu. Sevdim yani. Baya baya sevdim. Aşırı fazla sevdim bu tırı ben. Çok detaylı çünkü. Şu ön kısmına zaten bayılıyorum şu. Köpek gibi duruyor yani ağzı. Pitbull gibi ya birazcık da. Volvo yazısı da çok şık olmuş. Modifiye özelliği de fazla fazla var. Dediğim gibi modun boyutu yüz otuz yedi megabayt. Volvo olduğu için Volvo galerisinde bulunuyor. Bir de Mercedes'ten falan çıkıyormuş. Dalga geçer gibi. İnceleyin bakın nedir ne değildir. Belki benim unuttuğum ve kaçırdığım yerler vardır. Onları da bana söylersiniz. İç tarafında dönemiyorum maalesef. Şöyle arkaya bazen dönülebiliyor biliyorsunuz animasyon olarak. Ee, motor arızasıymış. Okey, boştaydı çünkü vites de. Keşke o tarafı görebilsem. Arkada mikrodalga vesaire vesaire şeyler var ama yani dışarıdan baktığımızda nasıl olur acaba? Şöyle. Şuradan yakınlaştırsam. Buradan da pek bir şey gözükmüyor. Aynalar. Ha, şu tarafta bir tane dergi var. Üstte yatak var. Bu taraftan da evet onlar gözüküyor. Der, aşağıda oturuyorsun, üstte yatıyorsun. Böyle bir muhabbet varmış. Volvo'dan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum videoyu. Tırı beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olun ve bir sonraki arka videoda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.